Parazitler gerçekten ihmal edilen ve bir hastalık olarak kabul edilmiyor ama insan sağlığını çok ciddi anlamda etkileyebilen bir patojen, bir mikroorganizma. Eğer parazitlerle ilgili dünyadaki yapılan çalışmaları dikkate alırsak göreceksiniz ki parazitlerin kansere sebebiyet verdiğini, parazitlerin sindirim sistemini bozarak GİS hastalıklarına sebebiyet verdiklerini ve dolaşımı bozup otoimmün sistem hastalıklarına kadar vücudu tamamen ilgilendiren hastalıklara neden olabildiklerini göreceksiniz. Bilimin teyit ettiği bu çalışmalar aslında aklen biraz düşündüğümüz zaman bunu anlayabiliriz. Çünkü bağırsak florasını bozan, bağırsakları bozan her şey vücudun işleyişinin tamamını bozabilir. Bağırsakları parazitten temizlemek çok değerli, çok anlamlıdır. Şimdi artık hekimler bunu da daha iyi fark edebilmeye başladı. Kolon hidroterapi gibi birçok terapi yöntemiyle bağırsakları temizlemek, karaciğer detoksu gibi halk arasında bazı hekimlerde de çok yaygın olan, geleneksel tıbbın çok tavsiye ettiği yöntemler var. Karaciğer temizliği, bağırsak temizliği çok anlamlı, çok değerlidir. Neden? Çünkü vücuttaki bütün işleyiş eğer nörolojik en uzak bağırsaklara hastalığın nörolojik hastalıklar olduğunu söylesek ama aslında öyle değil. Her şey bağırsaklarla alakadardır. Eğer yediğiniz, içtiğiniz vitaminler, mineraller bağırsaklarda emilmiyorsa sizin beyin sağlığınızın yeterli olabilmesi de mümkün değil. Bugün omega bağırsaklardaki emilimle alakadar olan bir vitamin. Beyni besleyen, dokuları besleyen çok değerli bir vitamin. B on iki midede, bağırsaklarda emilimle elde edilen ve kalp damar ve beyin damar sağlığını etkileyen temel vitaminlerden birisidir. İşte bunları ıskalamak ile bağırsak ve bağırsak parazitleri arasında çok ciddi bir ilişki var. Maalesef bunu ıskalayabiliyoruz. Bağırsak parazitlerinden kurtulmak, bağırsak sağlığı insan sağlığının en temel kapılarından birisidir. İnşallah şifanıza vesile olur.